Ya yarak kafalı sus. Kafamı sikiyorum. 2 saniye yavaşlatış. Bence bu iyi. Seçtim yavrum. Ananı sikim. Neden çıktın oyun? Ananı sikim seni.
Üç tane fareyi seçiyorsun. Bana dört tane
Aa, ne?
fare bir tane fareyi bile.
Sunucu bağlanıyor. Bekle Ömer, bak beni öldürme. Bekle, öldürme. Bekle. Aha bak, şu an öldürebiliyorum.
Ya etten. Bir dakika.
Sürüşten de iyiymişsin. Aga be, öldürdü beni be. Arkadaşlar görüyorsun değil mi? 3 tane efsanelisi var. Benim kaç tane efsanelim var? Aslında onun 5 tane efsanelisi var. Ya ya ya. Son sumudumuz bunlar. Aga ne yaptın am? Yenildim ben şu an. Evet, yenildim. Çok kötü. Yenileceksin Ömer. Anla. Yenileceksin. Anlayacaksın. Anlayacaksın. Yalayacaksın. Efendim.
Bacı canlı yayın nasıl deşki?
Aga bugün bu beni yiyecek ki. Bilin bu beni yemeye gelir. Ananı seveyim.
Hadi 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 hadi. Anne yalan söyleme, sen yapmıyorsun. Afiyet olsun baba. Tamam tamam. Ama Ömer bak 5 tur olacak ha. Sana söyleyeyim. Ama yenersem ağlama. Yenmezsem de ağlama. Ben nasıl diyebilirim bir amatör ya. Anne Allah için.
Ayın kaçı kadar Beyza bugün kader?
He, cuma.
Ben yani o <clears throat> kaç gün olur çıktım? Ayın 17'sinde çıktım. Ayın 25'i kaç gün oluyor böyle?
Valla baba aynı 2 ay mı?
37 gün mü? 36 gün mü?
Bir ay olur bence ya da 2 ay. Anne babam ne diyor? Anne bir adamın yanına gitsene, adamın ne dediğini anlasın. Allah'ım yarabbim ya. Tuhaf kadın. Gelme baba. Gelmiyorum aynı.
Ya yeter Ömer ya. Uzakçılar işe yaramıyor efsanelere karşı. Lan keşke Spike olsa lan. Sonraki chest'i olduğunu biliyorum. Onun için bir tane daha uzakçı seç. He he, iyi gülüyorsun. Anne valla çok kötü söylüyorsun. Söyleme ya. Karım ben. Kadın beni bildiğin delirtiyor. Ya şöyle bir gel. Hı hı. Ne oldu Ömer? Tillik Ömer iyi olduğunu zannetti Sörf'te. <laughs> Rekor geliyor. Eve geliyorum rahat yok. Öyle diyorum değil mi baba? İşe gidiyorum rahat yok.
Peki bir şey söyleyeyim sen. Dünyada rahat var mı? Dünya niye? Mücadele edilmek için olan bir yer. Burada mücadeleni asla ve asla hiçbir zaman kesmeyeceksin. Kestiğin an fakir kalırsın. Hiçbir şey başarısız olursun. Hep mücadele edeceksin ki kazanacaksın. Anladın? Dünyaya ibadet için geldin. Yaşamak için geldin, para kazanmak için geldin. Kötülük yapmayacaksın, hırsızlık yapmayacaksın, yani kesicilik yapmayacaksın, dürüst olacaksın, çalışacaksın, çok zeki olacaksın ki para kazanacaksın.
Baba kötü insanlar öldürdün mü? Böyle kötülük geliyor mu yoksa iyilik mi gelir?
Nasıl öldürmeden Ömer?
Yani bir kötü insanı öldürdün mü?
Sen kötü insanı sen öldüremezsin oğlum, onu Allah öldürür. Sen bizim öyle öldürmek gibi bir şeyimiz yok.
Yani o kan diye elini bulacak.
Çünkü kanun var. Kanuna göre yaşar insanlar. Adalet var. Adalet olduğu için öldüremezsin. Onu, o da devlet kararı. Allah karar verir. Kötülük yapan adamı zaten öldürürler, asarlar.
Baba peki adam.
Veya asma yok, asma yoksa, öldürme yoksa ömür boyu cezaevine atarlar.
Baba peki ama böyle bir tane çocuk 17 yaşında 25 yaşındaki kıza çarptı. Ama çocuk ölmüş, kadın yaşıyor, yok o bana daha önce çarpmış. Öyle diyor. Annesi adalet istiyor. Kadın elini kolunu sallaya sallaya gidiyor. Yani böyle adalet mi olur? Çocuk
Adaletimiz bazı yerlerde çok bozuk oldu.
İstanbul gibi ya da bazı fakir yerler gibi.
Bana
Şey, maça başlayak.
Tamam.
Baba Ömer mi yener ben mi?
Ömer şu an 3-1 yaptın.
Kim, kim zekiyse o yensin.
Şu an arkadaşlar Ömer'den mesaj atıyor. Ömer'den dost oldu.
Evet arkadaşlar, Ömer bana 4-1 götüme koydu. Evet arkadaşlar, şu an Ömer beni yendi ve gitti.
4 1 4 1 4 1.
4-1. Evet arkadaşlar, Ömer bence güzel yendi beni. Öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar çok
Ömer'in hesabı güzel. Hem de 5 tane efsaneli karakteri var.
Ne 5 Görüşürüz.
Arkadaşlar, Evet arkadaşlar, bu kadar. Ömer beni yendi. Ne düşünüyorsunuz acaba? Ömer bence beni güzel yendi, öyle düşünüyorum. Ve görüşürüz. Allah'a emanet olun. Annenize babanıza selam söyleyin.